Türkiye'de bütün büyük değişimler birbirine inanmış birkaç tane ortak aklın bir araya gelmesiyle olmuştur. Bugün Güçlü Parti'nin doğuşu da tam bu noktada başlamıştır. Güçlü Parti 5 yıllık çalışmanın, emeğin, hem sivil toplum tecrübesinin hem taban tecrübesinin yansımasıyla büyük bir emekle kurulmuş bir siyasi partidir. Ve şunu çok net söylemekte yarar görüyorum. Güçlü Parti çıkar, koltuk, makam, mevki hesabı yapanların değil, bu vatanın en son düştüğü durumu şu an görüyorsunuz zaten, birazdan değineceğim ekonomiye. Görüp de içi sızlayan, bu vatan için derdi olan sizler gibi değerli kahramanların bir araya gelerek oluşturduğu bu güçlü hareketin adıdır Güçlü Parti. Onun için bugün sizin burada olmanız Türkiye'deki değişim adına, yarın Türkiye'deki Güçlü Parti hareketinin bütün Türkiye'ye yayılması adına son derece değerli ve önemlidir.